Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Borsa İstanbul'da hisse senedi piyasasında yapılan on iki büyük hata üzerinde duracağım. Şimdi Borsa İstanbul geçmişten günümüze kadar yatırımcısına hem altından hem dövizden hem arsadan hem de konuttan daha fazla kazandırdığı belirlenmiş bir yatırım aracıdır. Tabii dönem dönem diğer yatırım araçları daha fazla kazandırdı ama totalde baktığımızda hisse senetleri bütün yatırım araçlarını uzun vadede geride bırakan kazançlar sağlamıştır. Bu tartışılmaz. Ama Borsa İstanbul'da herkes kazanabiliyor mu? Herkes maksimum kazancı elde edebiliyor mu? Tabii ki hayır. Neden hayır? Çünkü yapılan birçok hata var. Şimdi bir ev, bir arsa alındığında onlar yerinde duruyor. Mesela bir satma hemen kolay değil. Nakde çevrilmesi hemen kolay değil. Onun için fevri hareket edilip yanlış satışlar yapılmıyor. Veya toplumumuz bir pazardan domates bile alırken araştırıyor. On yere bakıyor. En uygununu, en kalitelisini, en tazesini buluyor, alıyor. Veya ev alırken, araba alırken, arsa alırken çok detaylı araştırmalar yapıyor. Onun için bu tür alımlarda çok fazla hata yapılmıyor. Veya satış yapılırken de yine evin, arsanın, arabanın fiyatları çok detaylı bir şekilde inceleniyor. Ama hisse senedi alımında kulaktan doğma bilgiler ve işte ben bu işi anladım, bir iki sefer kazanç elde edince ben bu işi anladım, bu işi öğrendim diyerek kendi kafamıza göre herhangi bir temel analiz yapmadan alınan hisseler bazen hüsranla sonuçlanabilir. Bunun için ne yapmamız lazım? Bunun için detaylı bir analiz yapmamız gerekiyor. Nasıl ev alırken, araba alırken, arsa alırken çok detaylı araştırmalar yapılıyor. Bu araştırmalar neler? Mesela en başta fiyat araştırması yapılıyor. Yani bu uygun mu, ucuz mu? Eder hesabı yapılıyor. İşte bu bölgede bu konutun fiyatı nedir? Acaba diğer konutlarla fiyat farkı var mı? Arsa alırken etraf arsalara bakılıyor. Geleceğe dair araştırmalar yapılıyor. Ona göre alın. Hisse senetlerinde de işte bu tür araştırmalar yapmak lazım. Hisse senetlerinde de eder hesabı yapmamız lazım ilk başta. Çünkü ne alırsak alalım. Hani alırken uygun alıyorsanız illaki siz de ilerleyen dönemlerde kar ettirir. Bunun için eder hesabı yapılması lazım hisse senetlerinin. Eder hesabı yapılması için de FAVÖK bizim için en önemli göstergedir. İlerleyen videolarda F K, piyasa defter değeri, FAVÖK ve diğer eder hesaplarını detaylı bir şekilde bir video çekeceğim. Bugünkü videomuzda hisse senedi alınırken, satılırken veya elde tutulurken ne tür hatalar yapılıyor? İşlemlerde ne tür hatalar yapılıyor? Bunun üzerinde duracağım. Evet, yatırımcıların yaptıkları on iki ortak hata. Evet, bir yatırım stratejisi eksikliği. Yani bir yatırım yaparken acaba niçin bu hisse senedini aldım ve bu sektör hissesini neden aldım? Beklentisi nedir? Uzun dönemde bize bu sektör ne kazandırır? Evet, bu türden strateji belirlememiz lazım. Veya alırken nerede satacağız? Hedef fiyatımız nedir? Bu aldığımız şirketin şu anki piyasa değeri nedir? Bu piyasa değeri acaba gerçekten şirketin değerini karşılıyor mu? Ve aldığımızda ucuzken bile ilerleyen dönemde nerede satacağımızı bilmemiz lazım. Yani diyelim ki bir şirketin fiyat kazancı beş. Ortalama sanayi şirketleri on F K'lara kadar yükselebiliyor. Hedefimiz burada mesela örnek veriyorum on F K olabilir. Ve şirketin geçmiş yıllardaki ortalama F K'sına bakarız. Deriz ki bu ortalama on iki F K'larda işlem yapmış. Bu ortalama geldiği zaman artık yavaş yavaş hisselerimizi boşaltmamız lazım. Veya işte piyasa defter değeri olarak da yine ortalamalara bakılır, yine sektörüne bakılır. Buna göre bir satış stratejisi yapılabilir. Veya şirketin ilerleyen dönemlerde yeni yatırımlar olacaktır. Bu yeni yatırımların şirketin karlılığına, büyümeye etkisi nedir? İşte bu etkiyi de ekleyerek de yine bir satış stratejisi veya tam tersi almadık bir hisseyi takip ediyoruz. O hissenin misal alım seviyeleri içinde yine bir strateji oluşturmamız gerekiyor. Evet, diğeri portföy çeşitlendirmesi yerine tek bir hisseye yatırım yapmak. Evet, şimdi portföy çeşitlendirmesi nedir? Diyelim ki iki bin yirmi dört yılına bakıyoruz. İşte faizler yüksek. Faizlerin yüksek olduğu ortamlarda işte turizm iyi gideceği beklentisi var. Şu an dünyada ve e, ülkede turizm etkileyecek herhangi bir sıkıntı yok. Mesela örnek veriyorum. Faizler yüksek, turizm iyi gidecek, büyüme biraz yavaşlayacak. Ona göre bir strateji geliştirmemiz lazım. Ve tek bir hisse senedi yerine farklı sektörlerden çeşitlendirme yapmak lazım. Hatta işte dünyada faizlerin ineceği, parasal miktarın artacağı gibi beklentimiz varsa sadece hisse senedi değil, yeri geldiği zaman farklı misal altındı, gümüştü. Bunları da misal portföyümüze ekleyebiliriz. Beklentin neyse yani çünkü bugün alayım yarın satayım stratejisiyle borsada işlem yapılmaz. Yani bunlar istediğimiz kazançları bize sağlamayabilir. Onun için ne yapmak lazım? Uzun orta vade, uzun vade düşünmek lazım. Ve sadece hisse senedi değil, yanına farklı yatırım araçlarından da ek yapılabilir. Veya sadece tek bir sektör değil, tek bir hisse değil, farklı geleceğe iyi olan sektörlerde yine portföye eklemeler yapılabilir. Tek bir hisse senedi olduğu zaman biz sadece onun üzerine odaklanırız. Yani ona belimizi bağlamış oluruz. Ama farklı sektörler olduğu zaman, misal diyelim bir sektörde sıkıntı çıktı, pandemide gördük. Eğer sadece A V M veya A V M gayrimenkulcülüğü yapan veya hava yolları veya turizm gibi üç sektörü de çok kötü etkileyen bir pandemi dönemi oldu. Eğer portföyümüz çeşitlendirilmemiş, sadece diyelim ki havacılık sektörü varsa elimizde, o sene ne oldu? Hepsi dip fiyatlara geldi. Ama o sene elimizde gıda olsaydı, sağlık sektöründen elimizde hisse olsaydı, yine havacılık olsaydı e ne olurdu? Bu sefer havacılıktan ettiğimiz zararları sağlıktan ve gıdadan çıkartabilir. İşte portföy çeşitlendirmesi budur. Evet, şirketler yerine hisse senetlerine yatırım yapmak. Diğer bir hata da budur. Yani biz hisse senedinin fiyatını takip ediyoruz. Aslında biz şirketi takip etmemiz lazım. Yani hisse alırken veya satarken hisse şuraya geldi, buraya gitti. Hisse işte örnek veriyorum yüz liradan on liraya geldi. Bu çok ucuz. Veya on liradan yüz liraya gitti. Bu çok pahalı. Hayır, böyle bir strateji olmaz. Yani biz yatırımlarımızı yaparken hisse senedi fiyatına göre değil, şirketin eder hesabına göre yatırım yapmamız. Örnek veriyorum. Bir şirketin ederi yüz elli lira diyelim. Yani eder hesabı yaptık. Şirketin hisse senedinin fiyatına baktık. Örnek veriyorum yüz elli lira. Şirkette otuz liradan yüz liraya çıktı. Şimdi buna yüzde üç yüz arttı çok pahalı diyemeyiz. Çünkü eder hesabını yapmışız yüz elli lira çıktı. Yani onun için orada yüz elliye göre hesabımızı yapmamız. Veya tam tersini örnek verelim. Bir şirket üç yüz liradan elli liraya düşmüş. Altıda bir fiyatına düşmüş. O bu şirket çok ucuz, hemen atlayalım alalım değil. Orada eder hesabımızı yaptık. Diyelim ki şirketin eder hesabı on lira çıktı. Bakın on lira nereye? elli lira nereye? Ha, üç yüzden elli liraya düşmüş. O belki teknik tepki verebilir vesaire olabilir. Ha, on liraya düşecek diye de bir durum yok. Çünkü şirketler farklı hesap yapılabiliyor. Yani bazı hisseler hiç defter değerine gelmeyebiliyor. Veya F K olarak eder hesabına hiç gelmeyebiliyor. Bunlar farklı. Ama normal olanı nedir? Eder hesabını yapıp ona göre yaklaştıkça illaki birebir nokta atışı borsada çok zor. Yani dipten alayım, zirveden satayım. Bunu beklersek bu çok zordur. Ne yapacağız? Eder hesabına yaklaştıkça yavaş yavaş alacağız. Eder hesabından uzaklaştıkça, yükseldikçe yavaş yavaş satacağız. Evet, yüksekten almak. Yüksekten almak derken burada yine hisse senedini yüksekten değil, şirketin eder hesabına göre. Şirketin eder hesabını yaptık. elli lira. Şimdi bunu kalkıp üç yüz liradan alırsak ne olur? Altı misli fazla almış olur. Ha, şirketin yatırımları vardır ve iki sene içerisinde elde edeceği karlar ve büyümesiyle yukarı ediyorsa o farklı bir şey. Ama şirketin yatırımı yok. Stabil gidiyor. Her sene işte enflasyon oranında diyelim ki karını arttırıyor. iki sene sonra, üç sene sonra, belki beş sene sonra bile eder hesabına göre oraya gelmeyecek. Altı misli, on misli. Evet, bunlar bize sıkıntı yaratabilir. Veya düşükten satmak. Bu da yine eder hesabıyla ilgili. Diyelim ki şirketin eder hesabı yüz lira. O arada bir sıkıntı çıktı. İşte Orta Doğu'da savaş çıkıyor, Rusya savaşı çıkıyor, pandemi çıkıyor. Eder hesabı yüz lira olan şirketi sert bir şekilde düştüğü zaman elli liradan satmayacağız. Yani acil durumumuz varsa zaten hisse senedi piyasasına acil parayla girilmez. Yani bir acil durumunuz, o an için acil durumunuz yoksa ne yapmamız lazım? Eder hesabına göre o şirketi elli liradan değil en azından yüz liraları beklememiz lazım. Çünkü eğer ülkeyi, dünyayı yani çok büyük şekilde etkileyecek büyük savaşlar çıkmıyorsa, çok derin ekonomik sıkıntılar çıkmıyorsa yani maksimum bir sene, bir buçuk senede o elli lira olan şirket ederine illaki gelir. Burada ne yapacağız? Şirketimizin ederini bileceğiz ve ona göre bekleyeceğiz. Evet, aşırı işlem yapmak. Aşırı işlem yapmak da bizlere yine zarar veren, bizleri hataya sürükleyen diğer bir madde. Aşırı işlem yapmak nedir? Diyelim bir hisseyi aldık seksen liraya, şirketin ederi yüz altmış lira. Hemen doksana gitti mi? O yüzde on kazandık. Hemen verelim. Nasıl alttan alırız. İşte bir kademe düştü, alttan aldım. Ondan sonra üç kademe gidiyor. Bu sefer yine yüzde üç artıya geçtim. Hemen satayım. Bir bakmışsınız şirket arka arkaya birkaç sene yüzde yedi yedi gitti mi? Sizin o yüzde üçlük dörtlük karınız gitten yani yüzde yirmi yirmi beş gitmiş bir hissede şey kazandırmaz. Burada yine neye bakacağız? Eder hesabına göre alım yapacağız. Eder hesabına göre satım yapacağız. Yani her gün işlem yapmakla her panikte diyelim ki hemen borsaya bir satış geldi. seksen liradan bir hisse aldınız. Baktınız yetmiş beşe düştü, yetmiş ikiye gidiyor. Hemen panikleyip satarsanız bir bakmışsınız sattıktan hemen sonra yeniden seksene geldi. Orada yeniden seksen almaya eliniz gitmeyebilir. Aşırı işlemle yani panik işlemlerle diyelim veya her gün bir hisse senedinin fiyatına bakıp işte üç gitti, dört düştü, yedi düştü, hemen ben satayım, hemen alayım. Evet, bunlar iyi bir yatırım stratejisi değil. Evet, diğer yaptığımız hatalardan biri de Tüyo ve duyumlarla hareket etmek. Evet arkadaşlar, tüyo ve duyumlar. Bunlar sık sık kulağımıza gelir. Sosyal medyada sık sık anlatılır. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani hiç kimse, kimse babasının oğluna bile durduk yere ona katlayacak, yirmiye katlayacak hisseleri söylemez. Eğer söylüyorsa orada bir sıkıntı var demek. Bunlara dikkat edeceğiz. Her zaman için eder hesabımızı kendimiz yapacağız. Yani diyelim ki bir arabanın ederi bir milyon. Ya bu araba üç milyona çıkacak, beş milyona çıkacak dese inanır mısın? İnanmazsın. Ha, hisseler çıkabiliyor. O ayrı mesele. Ama nasıl arabada ya bunun ederi şudur diyerek, evde ederi şudur diyerek ya fazlasını vermem diyorsanız tüyolarla, duyumlarla bir hisse senedinin ederi on lira, ya bu beş yüze çıkacak. Bunlara inanmamak lazım. Ha, çıkabilir mi? Çıkabilir yani. Gördük. Bir hissenin ederi üç liradır. otuz liraya çıktığını gördük. Ama ne oluyor? otuz liradan dur durak bilmeden on liraya kadar, beş liraya kadar düşen hisseleri de yine gördük. on günde, yirmi günde. İşte son haftalardaki işlemleri görüyoruz. Yani birçok şirket yüzde yetmiş düştü, altmış düştü, hiç düşmeyecek, geleceğe parlak, yatırımları devam ediyor dediğimiz birçok sektör hisselerinin yarı fiyatından daha aşağı geldiğini gördük. Evet, tüyolarla değil, eder hesabına göre hareket etmek lazım. Yüksek ücret ve komisyon ödemek. Evet, bunlar da bunlar farklı konular. Yani bazen güvenilir aracı kurumlara yüksek ücretler ve komisyonlar verilebiliyor. Burada biraz güven meselesi var ama şu şekilde hatalar yapılıyor. İşte bazı yatırım kuruluşları arıyorlar. İşte size şöyle bir portföy oluşturacağız. Portföyden de şu kadar sizden kendimize komisyon alacağız. Yüksek ücretler talep eden böyle portföy önlerinde bulunan kişiler de karşımıza çıkabiliyor. Bunlara da yine dikkat etmek lazım. Vergi hesaba katmamak. Burada bir şirketi değer hesabını yaparken her sene ödeyeceği vergileri de yine hesaba katmamız gerekiyor. İhmalkarlık şu şekilde, yine diyelim ki bir şirketin eder hesabını belirledik. Diyelim ki hisse altı lira eder hesabı var. Şirkette sekiz lira. Bu altıya yaklaştıkça bunu kaçırmamak lazım, almak lazım. Ve işte üç liradan hisse aldık. Eder hesabına göre şirketin ederi dört buçuk lira. dört buçuk liraya doğru yaklaştıkça biz bunları yavaş yavaş satmamız lazım. Eğer satmayıp ihmalkarlık edersek veya almayıp ihmalkarlık edersek orada o yatırım fırsatını kaçırmış oluruz. Evet, gerçek risk toleransının belirlenmesi. Evet, burada yine borsa için ayırdığımız meblağın, yani miktarı bize ne kadar risk getireceğini hesaplamamız lazım. Yani diyelim ki bizim toplam varlığımız on milyon ve bunun iki milyonunu borsada riske edebilir miyiz? yüzde yirmisi edebiliriz. Yani sonuçta iyi hisseleri aldıysak o şirket hisseleri iki milyondan bir milyona düşse bile yeniden geride paramız olduğu için gider iyi bir hisse ise, bir krize yakalandıysak onu yarı fiyattan alırız. Ortalamamız ne olur? yüz liralık hisse senedi elliye düştüyse elliden bir daha aldığımızda yetmiş beş liraya düşer ortalamamız. Yine alırsak aynı fiyatlardan altmışlara kadar gelir. Bakın yüzde yüzde biz zararımız çıkarken geride eğer paramız varsa biz bunu yüzde on arttığında hemen paramızı çıkartabiliriz. Onun için tüm paramızla değil, kademeli alış, kademeli satış, portföy çeşitlendirilmesi, bunlara dikkat edeceğiz. Ayrıca bu maddelere ek olarak şunları da söyleyelim. Kesinlikle bizi yoracak, bizi psikolojimizi etkileyecek, evimizi satıp, arabamızı satıp ve işte tüm mal varlıklarımızı satıp borsaya girmek çok tehlikeli. Borsa İstanbul ve hisse senetleri piyasası evet bütün yatırım araçlarından uzun vade kazandırır ama bir hisse senedini biz her gün takip ediyorsak, mesela bir arsayı takip edemiyoruz. Arsa fiyatı düştü, Düşmüş hemen satalım alalım diyemiyor. Ama Borsa İstanbul'da psikolojiyi yönetmek çok önemlidir. Yani hisse senetleri aşırı düşse de aşırı yükselse de bizim bakacağımız şey eder hesabına göre şirket ne kadar. Bunu belirleyip ona göre psikolojimizi yönetip ve borsa için ayrılacağımız nakdimizin diyelim hepsiyle değil kademeli olarak almak, kademeli olarak satmak bize her zaman için bir değer kazandırır. Ama evimi satayım, köyümü satayım, onu satayım, bunu satayım, gireyim, ona katlayayım, bir evimi beş yapayım. Bunlar bu hikayeler vardır evet ama yüz kişide beş kişide vardır. yüzde doksan beşinde de hüsran var. Bir de hisse senedi alırken kesinlikle borç durumuna, sektörüne ve patronuna yani şirket sahibine bakmamız lazım. Sık sık bedelli yapıp yüzde doksanlı, yüzde seksenli halka açmış, habire yatırımcısından bedelli alıp ortada da herhangi bir yatırımı olmayan şirketlere dikkat edeceğiz. Aşırı derecede borçlanmış ve yine yatırımlarıyla bu borcunu ödeyemiyorsa bunlara dikkat edeceğiz. Yani hisse senedinin düşmesi ayrıdır, tahtanın kapanıp şirketin iflas etmesi ayrıdır. Onun için bol bol temel analiz yapacağız. Yani bir şirket yüz liradan on liraya düşmüş diye bu çok ucuz demeyeceğiz. Acaba neden düştü? Ederi bunun ne kadar? Finansal zorluklar mı yaşıyor? Geleceğe dair beklentileri sıkıntılı mı? Yani üç beş tane çizgi çizip işte ya işte e, tekniğe göre bu dibine gelmiş. Tekniğine göre işte bilmem neyine gelmiş. Hemen atlayalım. Bu değil. Temel analizden kesinlikle vazgeçmiyoruz. Buna göre bir strateji belirleyebiliriz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenelim. Bunlar ilerleyen dönemlerde yine tamamen eğitim amaçlı olan yatırımcıların finansal okuryazarlığını arttırmaya yönelik videolarımız devam edecektir. Hepinize yeniden mutlu seneler, bol kazançlar.